Ses almaz zaten değil mi?
Alıyor. <laughs>
<laughs> Sesi kapatırız, kapatırız,
Ama sesi kapatıp müzik koyabilirsin.
Aynen, sesi kapatırsın, müzik koyarsın.
kapatırız.
Oğlum 2-3 dakika çok.
Bir dakika sesi.
3 dakika iyi. Ne biliyor musun? 2 dakikanın altında tıklayıp abone olunca spam sayıyor, siliyor YouTube. Sen mesela videoya giriyorsun ya, tık abone oluyorsun, o zaman spam sayıyor, sabaha siliyor onu.
Adamın PlayStation 4 aldım videosu 3500 izlenmiş. 4000 hatta.
Senin mi?
Aha.
3,5 bin. 3500 yani.
Bizim en fazla izlenen videomuz 2200.
Ne o?
Hatırlamıyorum da.
Kaç video var?
En son
6 tane.
Ne?
6 tane.
6.
6 mı? 6 tane video ile 900.
Sen var ya bir anda patlarsın bak. Bu da öyle diyor.
Benim bir tane kanalım vardı, 150 tane video atmıştım, tamam mı? 80. videoda falan baktım ama şey yapıyorum, ama kendi videolarımı atmıyorum, oyun videosu falan.
Hı hı.
Şey yapıyorum, popüler böyle gündemde ne varsa, mesela Dımbıllan Dayı var değil mi? Onun videosu telifsiz zaten, aldım kanalıma koydum. Bir baktım şey olmuş, 9-10 bin izlenmiş, anladın mı? Öyle öyle atıyorum, bir bakıyorum
Hmm.
Dımbıllar dımbıllar.
patlıyor.
Diyor sana TikTok videosu falan atıyordum.
Evet.
Kesiyordun.
Dımbık lan dımbık.
TikTokçuların videosunu atıyordum. Baktım onlar popüler, bir baktım 910 izlenmiş.